Sevgili öğrenciler, hepinize merhabalar. Eğlenceli Deneyler dersimize hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz su ve zeytinyağı karışır mı? Ee, evet, şimdi deneyimize başlamadan önce herkesin kendi içinden bir tahminde bulunmasını istiyorum. Sizce su ve zeytinyağını birbirine karıştırsam karışırlar mı? Evet, sonucumuzu da birazdan deneyimizi yaptıktan sonra zaten göreceğiz. Bugünkü deneyimiz için malzemelerimiz ince uzun bir bardak. Bu cam bir bardak olabilir veya elinizde ince uzun şeffaf bir şey varsa bunu da kullanabilirsiniz. Bundan daha incesi varsa hatta daha da güzel olabilir. Bir miktar sıvı yağ kullanacağız. Ben çiçek yağı tercih ettim. İstediğiniz bir yağ türü kullanabilirsiniz. Bir miktar su kullanacağız ve deneyimizin devamı için de bir miktar deterjan kullanacağız. Evet, şimdi ilk olarak bu e, bardağımızın içerisine suyu, pardon, zeytinyağını boşaltıyoruz. Sıvı yağımızı. Evet, bakın su, e, yağımızı koyduk. Şimdi üzerine suyu ekleyeceğim. Peki sizce karışır mı? Evet, şimdi cevabını göreceğiz. Bakın suyu yavaşça ekliyorum. Şimdi bakın bardağımıza dikkatli bakacak olursak su alt kısımda, sıvı yağım ise üst kısımda birikti. Aslında ben suyu daha sonra koymuştum. Neden su en üstte değil de en altta? Hani zaten karışmadılar. Bunu da gözlemlemiş olduk. Hatta e, bunu açıklamadan önce şöyle bir e, sözden de bahsetmek istiyorum. Çocuklar hatırlarsanız e, ya da bilirseniz şöyle bir söz vardır. Zeytinyağı gibi üste çıkıyor. Evet, işte bu söz aslında buradan gelmekte. Çünkü neden? Su ve zeytinyağını karıştırdığımızda zeytinyağı her zaman üste çıkar. Bunun sebebi ise bu maddelerin yoğunlukları ile ilgili. Bu madde, her maddenin kendine özel bir yoğunluğu vardır. Yoğunluk kavramının detaylı olarak ne olduğunu ilerleyen yıllarda öğreneceğiz. Şu an sadece maddeye özel bir e, nitelik olduğunu bilmemiz yeterli. Ve bu maddelerden yoğunluğu küçük olan her zaman üstte olur, büyük olan ise altta olur. Şimdi dolayısıyla burada yoğunluğu küçük olan hangisi? Sıvı yağımız. Çünkü sıvı yağımız bakın üstte birikti, su ise altta birikti. Bu deneyi farklı malzemelerle yaparak, farklı sıvılarla yaparak zenginleştirebiliriz. Evinizde aklınıza gelen her türlü malzemeyi kullanabilirsiniz bunu gözlemleyebilmek için. Ama önemli olan bunların birbirlerine karışmamaları. Evet, ben bu deneyi zenginleştirmek için bir diğer malzeme olarak sıvı de, bulaşık deterjanını tercih ettim. Evet, şimdi bunu bu karışımın içerisine ekliyorum. Bakalım deterjanın bunlara karışacak mı? Karışmazsa hangi noktada duracak? Bunu gözlemleyeceğiz. Şimdi yavaşça deterjanımızı ekliyoruz.
Evet çocuklar. Bakın şu anda bardağımızda üç adet sıvı var ve üçü de farklı farklı konumlarda. Şimdi son en son olarak eklediğim deterjan, bakınız en altta, daha sonra su, daha sonra ise sıvı yağımız var. Dolayısıyla buradan şu sonucu çıkartabiliriz değil mi? En altta yoğunluğu en büyük olan vardı. Dolayısıyla deterjanımın yoğunluğu en büyük, sonra su, sonra da sıvı yağ gelmekte. Burada deterjan farklı renkte olursa bunu daha güzel bir görüntü elde etmiş oluruz. Farklı renkli bir sıvı sabun da kullanabilirsiniz bu deneyi yapmak için. Ve bu şekilde deneyimizin sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere.